Kırmızı balığı tanıyalım. Sevgili çocuklar, bugün hep birlikte suyun derinliklerinde yaşayan en güzel ve en parlak balıklardan biri olan kırmızı balığı tanıyacağız. Kırmızı balık, adı gibi parlak ve canlı bir renge sahip. Bu balık, denizlerin en dikkat çekici misafirlerinden biridir. Kırmızı balıklar genellikle okyanuslarda ya da göletlerde yaşarlar. Vücutları küçük ama oldukça hareketlidir. Suyun içinde dans eder gibi hareket ederler. Onların hızlı yüzme yetenekleri suyun içinde adeta bir rüzgar gibi geçmelerini sağlar. Peki kırmızı balıklar neden bu kadar parlak olur? Çünkü bu parlak renk onları tehlikelerden korur. Bazı balıklar bu renkleri sayesinde düşmanlarına karşı savunma yapabilirler. Kırmızı balıkların yaşam alanı da oldukça ilginçtir. Su altındaki mercan resiflerinde, deniz çiçeklerinin arasında ya da göletin sakin köşelerinde saklanırlar. Onlar çok meraklı ve keşfetmeye bayılırlar. Şimdi hayal edin. Kırmızı balık bir gün deniz altındaki rengarenk mercanların arasında yüzüyor. Diğer balıklarla arkadaş olup onlarla oyunlar oynuyor. Kırmızı balığın dünyasında her şey ne kadar güzel ve huzurludur. Bundan sonra denizleri ve göletleri gezdiğinizde belki bir gün kırmızı balıkları görebilirsiniz. Onların küçük ama parlak dünyası bizlere doğanın ne kadar muazzam olduğunu hatırlatır. Bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız keyif almışsınızdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.